Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda saat sekiz falan ve biz görüyorsunuz Ayaz'la. Ayaz, anahtarı nereden buldun? Ne? Hazırlandık. Annem de geldi, bizi bekliyor çünkü biz bugün kuaföre gidiyoruz. Arkadaşım Büşra'yı da alacağız birazdan. Bugün yani kuaför günü yapıyoruz. Um, sizlere de çekeceğim her şeyi. Hiç bilmiyorum saçımda ne yapacağım. Um, o yüzden bakalım yani ben de merakla bekliyorum bugün ne olacak. O zaman görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Evet, biz şimdi arabaya bindik. Görüyorsunuz annem geldi. Bizi aldı. Şimdi arkadaşım Büşra'yı almaya gidiyoruz. Ayaz. Ayaz tipe bak. Bu arada Ayaz'ın ayakkabılarını ters giydirmişim. Aceleden. Annem fark etti. <laughs> Özür dilerim anneciğim.
Sabah sabah okul okulu.
Aynen, sabah sabah kuaför için.
Allah aman.
Yağmur da yağıyor. Görüyorsunuz. O yüzden saçlarım mahvoldu. Ama olsun. Evet, görüyorsunuz Karadeniz kadının hep Karadeniz şarkıları. Bakın hep horon. Devam.
Ben Karadenizliyim.
Hep horon. Hep horon.
E yok ki doğru düzgün. Ama arkada C D şey var. Baksana içinde var mı?
Olsun. Evet, orada var görüyorsun. Anne. Tipe bak ya. Öpeyim kanka. Hadi gel otur.
Ay yağmur yağıyor.
Acayip.
Hello.
<laughs> Ay. Ayaz'a emzinle battaniyesini verdim çünkü ağlıyordu. Ne haber kanka?
İyiyim, çok uykusuzum. Dört saat uykuluyum.
Bizim Büşra bu saatte kalktıysa bilmiyorum artık.
Ben asla bu saatlerde uyanmam.
Evet.
Şu an daha yeni uyumuş olabilirdim.
Evet, şimdi para çekmemiz lazım. Bankaya geldik.
Çekelim bakalım. Evet, şu anda geldik ve yağmur yağıyor. En sevmediğim hava. Ha? Çıkar. Hepimiz bot giymeye başladık biz. Diyor, diyor ki annem hepsi bot giyiyor. Ben de çıkarsam diyor. Botlarımı. Evet. Dur. Günaydın. Alo. Alo. Elifciğim, günaydın.
Hello.
Sağ ol kankacığım.
Günaydın.
Yenge öpeyim. Alo.
Hallo.
Öpeyim baby.
Ben de çıkar ya da soğuk mu da?
Ben biraz ısınayım ondan sonra. Ben çok üşüyorum.
Ayaz. Hadi uyu sen, tamam mı lütfen? Uykun açılmasın. Gidelim mi iki dakika Penny'e?
Hmm. Nereye?
Diyorum Penny'e mi gitsek iki dakika?
Ekmek alırdık. Açız sonuçta yani.
Kız daha sabah durun.
E sabah işte.
Günaydın.
Akşam mı yiyeceğiz?
Normalde insanlar sabah kalkınca kahvaltı yapar.
Ne haber yakışıklı?
Kesiyoruz mu?
Bilmiyorum.
Kim ne kesiyor? Çok büyük kesmeyin, çok kesmeyin de. Böyle mi?
Evet.
Ha o kadar da değil.
Şu kadar.
Şöyle bir şey.
Evet.
Hayır, bir çok zaten o kadar uzun uzun değil. Hadi ha ha o kadar yeter.
Şu kadar. Boyuyoruz mu?
Sizce güzel olur mu?
Biraz değişik yapacağım. Her zaman uzun kullan.
Sana ne yapıyoruz?
Bir de kat istiyorum.
Bilmiyorum. Uzunluğundan çok ağlıyor.
Niye seni geldin buraya?
Kat mı istiyorsun?
Hmm, evet yenge, önlerini kat istiyorum.
Kaç uzun da güzel duruyor.
Önlerini mi kat istiyorsun, arkalarını mı kat istiyorsun?
Evet. Önlerini böyle.
O resmi göstersen.
He tamam, durun kapatıyorum.
Sen de seni hemen boyaya alalım.
Sen geç, sen ne boyayacaksın?
Yapsana hemen.
E, yapacağım tabii, niye geldin?
Ama güzel bir şey şeydiler. Bilemeyeceğim.
He?
Bilemeyeceğim.
Niye?
Güzel yapma Elif onu.
Canım ne isterse onu yapacağım.
Ne istersen onu yap.
Gel otur. Boya için hazırlan.
Sen boyatıyor musun?
Yok boyatmayacağım, sadece kestireceğim. Bunun ne kadarını kestirecekse var.
Ben bilmiyorum.
Buyurun. Stufik yapacaksan uzun bırak. Arkalarına da stufik.
Ne istiyorsun abi? Bir şey mi arıyorsun?
Şöyle güzel durmaz mı ya?
Güzel durur ama o zaman düz yap. Ki önlerinde yine güzel ama arkaya yapma o zaman stufe.
Sadece önlerini, sadece önlerini yapsam ştufik oluyor mu?
Öyle olur. O lenge de olur.
Dur ben sana bir resmi göstereyim. Kanka Penny'e mi gidiyorsun?
Evet, alışveriş yapacağım biraz.
Tamam.
Ev alışveriş yapayım.
Ben Red Bull istiyorum kanki.
Red, normal Red Bull.
Evet.
Yiyecek.
Bir ekmek bir şey en fazla.
Croissant falan.
He öyle bir şey. Kendini aldığından al. Ayaz.
Aşkım ondan ne çekin bari yanına.
Ayaz'a bak, saça bak.
Ayaz hayattan
Ayaz o saç ne?
Yanınıza çekin çocuğu.
soğumuş.
Evet.
Evet.
<clears throat> Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak yenge. Güzel olacak mı sence?
No.
Ya!
Bence boyatmayacağım.
Ya saçlarım acıyor mu? Baksana ne kadar uzun.
Çok kestirme ama kızım.
Şu, ama baksana çok kırık, görüyor musun Aleyna? Bak. Görüyor musun? Die sind schon voll kaputt. Bir sene önce gelmiştin galiba, değil mi?
İçin. Zaten ben buraya geldim hep farklı bir şeye çıkıyorum. <laughs> Sizin yüzünüzden.
Elif dur sana peçete getireyim.
Elifçik hep sen. Sen hep beni kandırıyorsun. Şöyle yapalım, böyle yapalım.
Kuaförüm şimdi ben kandırırım. Kuaförler kandırır.
Aynen. Heyecanlıyım. Evet, yemeğimle içeceğim geldi. Sağ ol kanka.
Nein, nein.
Ayaz bu arada koşuyor. Tip ya. Sen ne yiyorsun? Milchschnitte. Ayaz dur. Şımardı iyice. Ha bu sinek nereden geldi yine?
Oturacağız mı?
Teyzeni fazla yorma Ayaz.
Hadi gel oturalım.
Ayağa bak. Böyle.
Oynuyor çünkü.
Aynen. Dans ediyor. Hadi otur annem.
Yok açacak ha? Yok yok anne saçma sen.
Biliyorsunuz.
Hızlı servis.
Excuse me, wir haben zweitausendzweiundzwanzig.
Kahve isteyen.
Ee, kopuyorum ya.
Aa, kendisini Antalya'da sana beraber.
Evet, görüyorsunuz. Benim kahvem nerede kaldı?
Hemen geliyor abi.
Yatacak şimdi yere.
Teşekkür ederim. Şu an kendimi plajda gibi hissediyorum.
Şu an biraz saç boyanıyor.
Koptum. Al. Boşa gitmesin. Al. Zaman tasarruf zaman. <laughs> Evet, saçlarım boyandı. Şimdi de kesimini yapacağız. Çok heyecanlıyım. Elifciğim, sana güveniyorum. Hadi bakalım.
Evet, şimdi Büşra'nın saçları kesiliyor arkadaşlar. Şöyle aynadan göstereyim. Ne kadar saçım var ki? Niye, ne güzel var işte. Kankamın saçları da bitti, görüyorsunuz. Evet. Güzel. Çok güzel oldu. İşimiz bitti, şimdi gidiyoruz. Tschüss yap Elif. Elif. Bye bye. Evet, mutlu ayrılıyoruz her zaman gibi. Yağmur yağıyor ve saçlarımız bozulmasın diye.
Gitti saçlar.
Evet, Ayaz uyandı. Uyuyordu. Şimdi arabaya bindik. Büşra'yı bırakacağız. Bakışım. <coughs> Hadi şoför Ayşe uçur bizi.
He, uçur sizi. Ben sen çıksan.
Niye? Sen hızlı şoförsün.
Memnuniyetsiz Ayşe. <laughs>
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Evet. Çünkü hiçbir şey beğenmiyorum.
Bir de çılgın, bir de bir de çılgın Ayşe.
Aynen.
Hayır, bana normalde memnuniyetsiz diyorlardı. Sonra memnuniyetsiz Ayşe'nin kızı oldu.
Neler ne lakaplar takmışlar bana da haberim yok.
Evet. Anne ama gerçekten ikimiz de hiçbir şey beğenmiyoruz. Hiç memnun değiliz.
Evet. Direğe gittik ya. Orada da bir şey beğenmiyorum.
He.
He.
Hadi görüşürüz.
Hadi kanki öptüm.
Teşekkür ederim Ayşe.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. İyi günler. İyi günler.
Sana da iyi günler. Evet, biz şimdi annemlere geldik. <laughs> Ayaz çok mutlu. Ha, nereye geldin sen? Ha, hani anneanne?
Ha buraya ne? Su döküldü buraya.
Koş, koş.
Ha buraya. Ha benim ceketlerim.
Evet, şimdi mutfağa geçtik.
<laughs>
Annem biber kızartıyor.
Ben hemen gidip alıp da geleyim lazanya. Acaba şeyde var o peride.
Vardır. Bir de lazanya yapacağız. Ço ço. Çöpü bırak annem, çöpü bırak. Tamam. Ç e.
C E oğlum ya. Yerim ben seni. Ne? He, ne oldu? Hadi C E yap. C E. <laughs> Seni yerim ben. Seni ben ham yapalım seni. He. Tipe bak. Hadi anneanneye de C E yap. Tipe bak ya. Sumalak bir çocuksun sen sen sen. Sevmeyeceğim seni. Git git. Sevmeyeceğim. Git. Git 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 git. Evet, babam da işten geldi. Şimdi hep beraber yemek yiyeceğiz. Ayaz da şu an babamın peşine bakıyor. <laughs> Gelecek dede gel. Gel dede gelecek. Yalayıp durma her yeri be çocuk. Gel annem gel. Hadi yemek yiyeceğiz gel. Yemek yiyeceğiz gel.
Gel. Ha buraya bak buraya. Bak bak. Ayaz. Bak bak. Hadi yap.
<laughs> Evet, biz şimdi biraz dolaşmaya gidiyoruz Plus City'ye. Birazcık bir oralarda gezinelim bakalım. Evet, şu an T K Maxx'tayım. Ama o kadar çok kalabalık ki. Yani dolu insan her yer. Resmen full yani, her yer dolu. Böyle bir şey olamaz. Evet, şimdi Zara'ya geldik. Burada biraz dolaşıyoruz. Hani göstersene az elbiseyi. Bakayım. Elbise çok hoş. Ayaz yine uyandı. <laughs> Ayaz şu an enerjisini atıyor. Peşinden koşturuyor. Annem yavaş git. Vallahi korkuyorum düşüp bir yerini kanatacak diye.
Cüzdanım çantada. Evet, şimdi Bershka'dan çıktım. Ama resmen her yer öyle bir dolu ki yani doğrusu çekemiyorum. Annem de burada Ayaz'da. Şimdi de H and M'deyiz. Burayı da biraz gezelim. Annem Metehan'a kışlık ceket aldı. Ve gömlek. Şimdi um, bayan tarafına geçiyoruz. Oralara bakalım biraz neler varmış diye.
Ama yerine baksana Aleyna, şu olarak.
Çok güzel.
Değil mi?
Sıra Primark'a geldi. Metehan Ayaz'ı aldı, dolaştırıyor. Biz de o sıra alışverişe devam ediyoruz.
yirmi beş lira. Ne güzel ha.
Acayip sıkıldım.
Geçen
Şimdi de annemlere gidiyoruz. Orada biraz otururum. Sonra Bünyamin de işten sonra ıı, bizi alır. Vallahi çok yorulduk ya. Gerçekten böyle dolaşmayı çok sevmiyorum. Hemen yoruluyorum. Hiç istemiyorum. Bir de o kadar kalabalık ki ay nefret ediyorum yani. Kalabalık yerde dolaşmaya.
Hadi ne?
Ayaz yine uyandın.
Hadi nenni yap nenni.
He?
Nenni yap nenni.
Dedeyi gördün uyandın. He?
Nenni yap nenni nenni nenni. Otur hadi otur. Otur lan. Otur. Aha otur ha. Tamam burada otur ha. Ha, tamam hadi. Hadi tamam paşa.
Evet, biz sonunda evimize gelebildik. Size hemen aldıklarımı göstereceğim. Birkaç bir şey aldım. Onları göstereyim. Şöyle bir tane uzun bir kazak aldım. on dört euroya ucuzlamıştı. Bershka'dan. Sonra da bir tane yeşil hoodie aldım. Böyle bir kazak. Bu da on dört, ay bu on altı doksan dokuzmuş. Bu da Bershka'dan. Zara'dan da böyle bir tane um, pantolon aldım. Çok rahat bir kumaşı var, böyle ince. Bu da on bir euroya ucuzladı. O yüzden alayım dedim. Yani bunları kendime aldım. Bir de D M'den mama aldım Ayaz'a. Islak mendil ve şu Riegel'lerden aldım. Bunları çok seviyor Ayaz. Yani alışverişim bu kadar yani. Bunları aldım. Zaten zaten biz Zara'ya girdik. Bershka'ya girdik. Bir de Primark'a girdik. Und H and M. H and M'de çok kısa gezdik ama.
Kardeşim için girdik H and M'e. Sonra zaten daha dolaşmadık. Bunu aldık çünkü. <laughs> Öyle işte. Kardeşim de bize geldi. Ahmet Han. O bizde kalacak. Bakalım bize şimdi film falan bakarız herhalde. Bir de galiba yemek sipariş edecekler. Yani bilmiyorum, daha devam çeker miyim size? Yani bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi öpüyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bay bay.